Tercümeyle yapılacak.
Sizleri Esnaf Odaları Birliği Başkanlığı adına
От името на Камарата на занаятчиите
saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Ви поздравявам.
Bugün yaptığımız proje, Bulgar dostlarımızla yaptığımız ikinci proje. Burgaz Esnaf Odası ile.
Това е втория ни проект с Камарата на занаятчиите.
Birliğe bağlı 28 tane odanın gelişimi için, gelişimini sağlamak için mücadele veriyoruz. 28 tane oda var. Şeye bağlı 7 tane ilçemizde 28 oda mevcut. Meslek odası.
В 7 общини имаме.
Genel mesleki menfaatlerinin korunması, kollanması noktasında bürokraside kollamak için mücadele veriyoruz. Bazen meslek odaları arasında mesela kahveci, bakkal, lokantacı sıkıntı oluyor yani kayıtla alakalı. Yanlışlıkla başka bir odaya kaydoluyordu eskiden. Bunların arasında sıkıntı oluyordu. Bunların uzlaşması için mücadele veriyoruz. Yani odalar arasında sıkıntı oluşuyor. Üye kayıtlarıyla alakalı.